Ne olmuş yani büyük adam olamadıksa? Hayallerimizi satmadık ya.
Evet, büyük adam olamadık ama hiçbir zaman hayallerimizi de satmadık. Bizi yıkanlara inat tek durup savaştık. Adım Onur, yok inan bende zerre gurur. Aldılar elimden ne var ne yoksa sürdüler beni bilemez diyarlara. Anlayamadım asla nedir bu eziyet bana hayat yolunda. Susun, konuşmayın, dinlemek istemiyorum bahanelerinizi hep arkanızda. Benim yaşantım kimin umurunda? Sevda dedikleri bir acıyla tanıştırdılar beni yakın zamanda. Anladım ki asıl fırtına orada, yüreğini alıkoyar mavi bir denizin ortasında. Yalnız kalırsın hiç ummadığın bir anda, bulaşma sakın kendini bağlama. İşte benim gibi hayatın olur boktan bir dava. Boyun eğmiyorum asla bana yapılanlara, çekin gidin hayatımdan. Bir sigaram kalsın benim yanımda, çektikçe içime doysun ciğerlerim ölümün tadına. Anne ben dayanamıyorum ama ne olur sen ağlama. Hakkını helal et, senden son isteğim bir kez masal anlat bana. Mutlu bitsin hikaye benim şu son anlarımda. Baba son sözlerimde sana, hani derdinde yıkma hiçbir kızın hayallerini, oğul etmesinler beddua. Yıkılan benim hayallerim ama asla satmadım hayalimi baba. Bırakıp gitti yanımdayım diyen sevdiğim kim varsa, bir siz kaldınız yanımda yaradanımdan başka. Ama gitmeliyim baba, iyi bak anama. Yarın var da selam söyleyin ona. Benim olamadı ama bilirim beyaz gelinlik çok yakışacak ona. Gözlerim kapanıyor yavaş yavaş, Azrail durma öyle karşımda. Daha fazla acıtma, al canımı, kurtar beni.
Şimdi sen gidiyorsun ya, herkes sana benzeyecek.